Selamun aleyküm. 20 Eylül Cuma. Kokon toplamaya başladık. Şöyle uçtan girdim. Bu şekilde kokonlar çıkmaya başladı. Elhamdülillah. Biraz geç kalmışız bu sene. Kokonlar kendi çıkmış. Evet. Görüyorsunuz. Evet. Toprağa kazıyoruz. Kokonlar çıkıyor. Kokonun çıkması bizim istediğimiz bir şey değil. Yavruların çıkmış olması bizi biraz oyalıyor. Kokonların hepsi gördüğünüz gibi günü gelmiş. Evet. Kazmaya devam ediyoruz. Evet, görüyorsunuz. Şuradan çıktı kokonlar. Bu şekilde topluyoruz. Evet arkadaşlar, havuzlardan kokon toplama işlemi de bu şekilde oluyor. Suyunu boşaltıyoruz. Bu şekilde kazarak çıkartıyoruz. Evet. Şuraya bir tane düştü. Şurada bir delik var. Muhtemelen buradan çıkacak. Evet. Gördüğünüz gibi deliğin arka tarafından kokonlar döküldü.
Rabbim bütün Müslümanlara hayırlı ve bereketli bir yıl nasip etsin.